Saatler İngilizce, Türkçe.
Telling the time.
İngilizce'de saatler iki türlü sorulmaktadır.
What time is it?
Veya
What is the time?
her iki soruda saat kaç demektir. İngilizce'de saatin kaç olduğu söylenirken cümleye veya kısaca ile başlanır.
It is. It's.
Saat 1.
It is 1 o'clock.
Saat 2'yi 5 geçiyor.
It is 5 past 2.
İngilizce'de saat söylendiği zaman önce dakikayı, sonra saati söyleriz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Saat 9'u 5 geçiyor.
It is 5 past 9.
Saat 4'ü 20 geçiyor.
It is 20 past 4.
Saat 9'a 10 var.
It is 10 to 9 o'clock.
İngilizce'de saatler tam olduğunda bu kalıp kullanılır. Başka bir deyişle bu kalıbı kullanmak için saatin tam olması gerekmektedir. Örneğin saat 5.
It is 5 o'clock.
Bir diğer örnekte saat 3.
It is 3 o'clock. Past.
Geçe veya geçiyor anlamına gelmektedir. Bu kalıbı kullandığımız zaman İngilizce'de saatler yazılırken ilk önce kaç geçti, sonra kaçı geçtiği unutulmamalıdır. Şimdi örnekleri inceleyelim. Saat 10'u 10 geçiyor.
It is 10 past 10.
Saat 12'yi 5 geçiyor.
It is 5 past 12.
Bir diğer örneğimizde ise saat 9'u 25 geçiyor.
It is 25 past 9.
Bir diğer kalıbımız ise var anlamına gelen
2.
Buradaki önemli husus, İngilizce'de bu kalıbı kullanmak için dakikanın 30'u geçmiş olması gerekmektedir. Şimdi örneklerle bu kalıbı inceleyelim. Saat 12'ye 5 var.
It is 5 to 12.
Saat 4'e 3 var.
It is 3 to 4.
Bir diğer örneğimiz saat 2'ye 10 var.
It is 10 to 2. Quarter to.
İngilizce'de herhangi bir saate çeyrek var ise bu ifade kullanılır. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Saat 9'a çeyrek var.
It is a quarter to 9.
Bir diğer örneğimizde ise saat 6'ya çeyrek var.
It is a quarter to 6.
Üçüncü örneğimizde ise saat 2'ye çeyrek var.
It is a quarter to 2.
Son örneğimizde ise saat 6'ya çeyrek var.
It is a quarter to 7. Quarter past.
İngilizce'de herhangi bir saati çeyrek geçiyor ise bu ifade kullanılır. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Saat 7'yi çeyrek geçiyor.
It is a quarter past 7.
İkinci örneğimizde ise saat 4'ü çeyrek geçiyor.
It is a quarter past 4.
Diğer bir örneğimizde ise saat 1'i çeyrek geçiyor.
It is a quarter past 1.
Son örneğimizde ise saat 7'yi 15 geçiyor.
It is a quarter past 7.
Half past.
İngilizce'de yarım veya buçuk şeklinde cevap vermek için bu ifade kullanılmaktadır. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Saat 6.30.
It is half past 6.
İkinci örneğimizde ise saat 10.30.
It is half past 10. Post meridiem.
Öğlen 12'den gece 23.59'a kadar bu ifade kullanılır. Bu ifade öğleden sonra anlamı taşımaktadır. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Saat 5'i 11 geçiyor. Burada saatin öğleden sonra olduğu ifade edilmektedir.
It is 11 past 5 p.m. Ante meridiem.
Gece 24'ten öğlen 12'ye kadar olan süre zarfında bu ifade kullanılmaktadır. Bu ifade öğleden önce anlamı taşımaktadır. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Burada öğleden önceki bir zaman anlatılmak isteniyor. Şimdi öğrendiklerimizi örneklerle tekrar edelim. Birinci örneğimiz saat 10.
It is 10 o'clock.
İkinci örneğimiz saat 9'u çeyrek geçiyor.
It is quarter past 9.
Bir diğer örneğimiz saat 1'i 10 geçiyor.
It is 20 past 1 p.m.
Dördüncü örneğimizde saat 10.30.
It is half past 9 a.m.
Diğer bir örneğimizi incelediğimizde saat 11'e çeyrek var.
It is a quarter to 11.
Bir diğerinde ise saat 1'e 10 var.
It is 10 to 1.
Yedinci örneğimizde saat 6'yı 10 geçiyor.
It is 10 past 6.
Bir diğer örneğimizde saat 9'a çeyrek var.
It is quarter to 9.
Son örneğimizde ise saat 11'e 4 var.
It is 4 to 11.
Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.